Müslümanlar zamane kötü oldu. Helal yenmez, haram kıymetli oldu. Okuyan Kur'an'a kulak tutulmaz. Şeytan semirdi, kuvvetli oldu. Haram ile şarap tuttu cihanı. <laughs> Fesat işler eden hürmetli oldu. Kime kim Tanrı'dan haber verirsen tutar başına kakar, hüccetli oldu. Öğrenci hoca ile arbede kılar. Oğul ata ile izzetli oldu. Fakirler miskinlikten çekti elin, gönüller yıkıban heybetli oldu. Peygamber yerine geçen hocalar bu halkın başına zahmetli oldu.
Sus bre gafil şaşkın, sus! Bu ne biçim şiir? Şiir değil şirk dökülür dilinden. Nereden duyar uydurursunuz böyle şirk dolu sözleri? Neymiş? Hocalar peygamber yerine sayarmış kendilerini. Bak bak. Kim işitmiş bizim şirk konuşmuşluğumuz?
Şair sözüdür Şeyh Efendi.
Şair değil, kafir sözü. Böylesi şiir olmaz. Halkın mukaddesatına, hürmet ettiklerine küfür saçıp adına şiir denmez. Kim imiş bu şair? Kim imiş bu küfür dolu sözlerin sahibi?
Yunus derler. Bir dervişindir şeyhim. Obalarda, köylerde dolaşır dillerden dillere.
Hangi derviş Yunus imiş ki bu?
Yunus Emre derler. Bir dervişindir şeyhim. Dahi Nallıhan'da, burada Taptuk Emre Sultan dergahında yetişmiştir.